Maraş Manşet Haber Merkezi sunar.
1995'ten sonra ilk kez iki adaylı gerçekleşen seçimde beyaz pusula ile Mustafa Buluntu ve mavi pusula ile Şahin Balcıoğlu kozlarını paylaştı. 5000 seçmenin bulunduğu Ticaret ve Sanayi Odası seçimlerinde mevcut başkan Şahin Balcıoğlu'nun karşısına rakip çıkan Mustafa Buluntu seçimde gülen taraf oldu. 29 meslek komitesi içerisinde 21 komiteyi alarak Şahin Balcıoğlu'na ezici bir üstünlük sağlayan Mustafa Buluntu, Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası'nın yeni başkanı oldu. Seçim sonuçlarının açıklanması ile kameraların karşısına geçen Buluntu, kazananın Kahramanmaraş olduğunu belirtti.